Hatta Filiz Hocam'ın bıraktığı noktada biz İsrail'i gördüğümüz yerde Amerika Birleşik Devletleri'nde görmüş gibi oluyoruz aslında. Çünkü birlikte hareket ettiklerini biliyoruz.
Pratikte öyle.
Ve bu noktada PKK, PYD'yi de gördüğümüz her noktada biz Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyoruz. Ve bu noktada İsrail az evvel hocalarımın da söylediği gibi PKK, PYD bir desteği var illaki. Peki bu noktada asıl hedef acaba hani Suriye'den ziyade az evvel anlattığımız PKK, PYD desteği olabilir mi?
Kesinlikle. Şimdi aslında
Şam'da son durum böyleydi sevgili izleyenler. Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin ardından İsrail işgal ettiği toprakları genişletmeye başladı. İsrail ordusu Suriye'nin başkenti Şam'a 25 kilometreye kadar yaklaştı. Şimdi hemen gidelim sıcak noktaya, ayrıntıları Anadolu Ajansı Orta Doğu Haberleri Müdürü Turgut Alp Boyraz'la konuşacağız. Neler yaşanıyor o noktada, ne kadar bir ilerleyiş söz konusu? En büyük hava saldırılarını gerçekleştirdiği iddia ediliyor İsrail'in. Senden dinleyelim ayrıntıları. Suriye'de Baas rejiminin çökmesi sonrası İsrail ordusu devreye girmiş durumda ve İsrail Suriye genelinde yaklaşık 300 hedefe hava saldırısı düzenledi ve bu arada İsrail ordusunun Şam'ın 25 kilometre güneybatısına ulaştığını duyurdu.